Herkese merhabalar, ben Yahya Ekinci, DinamikCRM'in kurucusuyum. Aynı zamanda yazılım geliştirme süreçlerinde başındayım. Bugünkü videomuzda DinamikCRM'in randevular modülü üzerinde biraz çalışacağız. Randevular modülü nedir, nasıl kullanılır, ne gibi özellikleri var, nasıl size özel hale getirerek kullanmaya başlayabilirsiniz. Biraz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle DinamikCRM giriş yapmış olmamız gerekiyor. Bu ana sayfayla, bu dashboard sayfamızda sizi karşılıyoruz. Sol taraftaki menü üzerinde randevular seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Eğer randevu modülü henüz kurulu değilse, daha önce kullanmaya başlamadıysanız, kurmadıysanız da modüller bölümünden girerek randevuları buluyoruz ve daha sonra da yükle diyoruz. Yeşil butona tıklayarak kullanmaya başlıyoruz. Eğer sizde zaten hali hazırda aktif durumdaysa bunu yapmanıza gerek yok. Sol taraftaki menü üzerinde görüyor olacaksınız. Şimdi randevulara tıklayalım. Randevuların ana sayfası bizi karşıladı. Burada sadece bir tane kayıt var. Benim test için oluşturduğum kayıt. Genel açılış sayfamız her zaman olduğu gibi genel tasarım konseptimize uygun bir şekilde geliştiriliyor. Bir liste sayfasıyla sizi karşılıyoruz. Bu her modülümüzde benzer bir şekilde açıyoruz ki birçok farklı modülü kullanarak DinamikCRM kullanıyorsanız kafanız çok karışmasın diye benzer konseptte, benzer tasarımda size vermeye çalışıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bazı alanlarımız var. Randevu kiminle, hangi lokasyonda, hangi hizmet alınacak veya verilecek, randevu tipi, randevunun tarihi, saati, aşaması, durumu, sorumlusu, kayıt tarihi gibi genel bilgilerle açıyoruz. Siz kendi randevu modülünüzü açtığınızda bunlardan daha sade bir yapıyla karşılaşabilirsiniz veya daha karmaşık bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Çünkü varsayılan bir kurulumla size biz teslim, otomatik gerçekleştirilen bir kurulumla size biz bunu veriyoruz. Eğer sizde bu alanlar yoksa veya çok fazlaysa azaltmak istiyorsanız veya eklemek istiyorsanız da bu bölüme girdiğinizde bakın şu sağ tarafta görünüm ayarları isimli bir düğmemiz var. Tıkladığımız zaman bakın buradaki field'ları böyle özelleştirebiliyoruz. Yani lokasyonda benim işim yok, randevu tipi istemiyorum, hizmet, aşama bunlar olmasın diyorsanız kapatabilirsiniz. Eğer bunlar şu şekilde geliyorsa sizde kapalıdır, aktif değildir ama olmasını istiyorsanız da seçerek aktif hale getirebilirsiniz. Aktif hale getirip veya pasif hale getirip güncel dediğiniz zaman buradaki liste görünümünüz güncellenmiş olacak. Bu kısa bilgiyi de verdikten sonra biraz filtrelere doğru bakalım. Lokasyon bazında özelleştirilebilir lokasyonlarımız var. Lokasyon bazında randevularımız. Randevu tiplerimiz 3 tip randevumuz var. Yüz yüze randevu, telefonla veya online randevu gibi. Randevu tipi bazında filtreleme, randevu sorumlusu bazında filtreleme. Siz bir randevuyu alıp Yani bir kişiyseniz kendiniz tabii handle edeceksiniz ama ekibinizde birden çok kişi varsa bunların kullanıcı hesabının açılmış olması gerekiyor. Yani hani ben tek kullanıcıyım fakat şirketteki diğer kişiler de sorumlu olarak atansın, onlar da işlem yapılsın, yapamıyoruz maalesef. O yüzden bunların hepsinin kullanıcı olması gerekiyor. Birden çok kullanıcınız varsa sorumlular bölümünde bunları göreceksiniz. Siz merkezi bir noktadan randevuları alıp ilgili kişilere atayabilirsiniz veya herkes kendi randevularını oluşturabilir. Sorumlular bizdeki kullanıcılardır. Hani bu ek bilgiyi de vererek devam edelim. Aşamalar özelleştirilebilir bir yapıya sahip. Geldi, erteledi veya iptal edildi gibi. Siz bu aşamanızı kendi iş modelinize uygun olarak değiştirebilirsiniz, güncelleyebilirsiniz. Bu mümkün. Randevunun durumu aktif mi, tamamlandı mı, hangi kaynaktan geldi? İşte web sayfasından randevu talebi de alabilirsiniz. Bizim Dinamik Formlar isimli bir modülümüz var. Bunu kullanarak web sayfanız üzerinden, formlar üzerinden randevular almanız da mümkün. Bu bağlamda kaynak da burada önemli bir özellik. Etiketlerde bir randevu veya birden çok randevu oluşturuldu ve bunlara etiket atandıysa etiket bazında listelemenizi, hızlı listelemenizi sağlayan bir yapıya sahiptir. Birazdan detaylı bir şekilde anlatacağız bunu. Arama buradaki randevu kiminle'deki bilgiye göre, isimine göre aslında burada randevu kiminle isim bilgisidir. Ona göre arama yapmanızı sağlıyor. Belli bir tarih aralığında kaydedilen randevular, iki tarih aralığındaki randevuları listeleme, filtre bölümünde de veri analizi, yeni rapor ve hatırlatıcılar. Bu modülle ilgili direkt kayıtlara erişmeniz için bir takım linklerimiz var. Raporlar burada boş gelecektir. Çünkü bunlar kişiye özel raporlar, firmaya özel raporlar. Bizim verdiğimiz standartlar dashboardlarda oluyor. Fakat siz kendinize uygun bir takım özel raporlar hazırlayıp, onları isimlendirip, onları saklamak, onlar üzerinden yönetmek istiyorsanız da kendi raporlarınızı oluşturabilirsiniz. Oluşturdukça raporlarınızı şuradaki yeni rapora tıklayarak bu sayfanın geliştiğini göreceksiniz. Buradan değil, isterseniz şu raporlar bölümünden de bunu yapmanız mümkündür. Raporlara girdiğiniz zaman da şöyle hızlıca göstereyim hazır modülün içerisindeyken. Raporlarda iki tane bölümümüz var. Bir tarafta bizim standart size assign ettiğimiz hazır raporlar. Sağ tarafta da sizlerin oluşturduğu özel raporlar. Burada da yeni rapor diyerek ilgili randevular modülünü kullanarak kendi raporlarınızı geliştirip kaydedebilirsiniz. Bunu yaptıkça da bu sayfada, bu linkte, bölümde o linklerin listelendiğini göreceksiniz. Filtremiz yine belli harf bazında hızlı filtre yapmanızı ve sonuçlara ulaşmanızı sağlayacak bir bölüm. İndeks gibi düşünebilirsiniz, filtresi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada yeni bir randevu, her zaman için mavi bizim aksiyon butonumuz. Mavi ve artıyı gördüğümüz zaman yeni bir kayıt buradan ekleyebileceğimiz anlamına geliyor. Yeni bir randevu dediğimiz zaman buradan randevu kaydımızı oluşturabiliyoruz. Ondan önce şunları da hızlıca geçeyim. Ondan sonra yeni bir randevu oluşturarak girelim. Eylemlerimizde içeri veri aktar. Bizim bir Excel formatımız var. Size bir şablon veriyoruz. O Excel formatında randevu kayıtlarınızı oluşturarak hazırlayarak Excel'e ekleyip toplu olarak içeriye aktarabilirsiniz. Burada tırnak içerisinde şunu belirtmem gerekiyor. Formatlarınız, şablonlarınız, yani kendi şablonlarınız değil, bizim şablonlarımızı kullanmanız gerekiyor. Bu önemli. Onu uygun bir şekilde hazırladığınızda içeri aktarmanız mümkün. Dışarı veri aktarda oluşturulmuş randevuları Excel formatında dışarı almanızı sağlayacak aksiyonumuzdur. Görünümlerimiz de takvim görünümü, hareket görünümü, gösterge paneli ve hedefler şeklinde gerçekleşiyor. Takvimde bu randevular oluştukça aslında burada bir randevu takvimi ortaya çıkıyor. Burada tüm kayıtlar aslında bütün şirketin randevularını göreceğiniz bir bölüm anlamına geliyor. Fakat kullanıcı bazında ben bakayım dediğiniz zaman da herhangi bir kullanıcı seçerek onun kendi takvimine de erişmeniz mümkün. Takvim görünümü tarih kullanan bütün modüllerimizde belirli standartta olduğu için yine buradaki yapıda aynı. Çok detaylı bir şekilde içeri girmeyeceğim. Genel takvimden buranın farkı, burası randevuların takvimi. Genel takvim ise bildiğiniz üzere bu konuda bir video hazırlamıştık geçenlerde. Kendi takviminizi dizayn ediyorsunuz ayrıca, yani modül bağımsız, tamamen size özel bir takvim oluşturuyorsunuz. Burası da randevuların takvimi. Görünümlerimizde hareket görünümü ve ayarlar şeklinde devam ediyor. Şimdi buradan bir randevu oluşturarak bir içeri doğru girelim. Şimdi firmayla, müşteriyle, potansiyel veya tedarikçiyle hangi modülü kurduysanız ilişkili olabilecek seçenekleri biz burada listeliyoruz. Yani siz işinizi sadece potansiyeller ve potansiyellere randevu vermek, daha sonra onu müşteriye çevirmek şeklinde yönetiyorsanız firmaları ve tedarikçileri kapattığınız zaman burada görmeyeceksiniz. Sadece açtığınız, aktif ettiğiniz modülleri göreceksiniz. Biz şu anda bir demo videosu hazırladığımız için ben her şeyi aktif hale getiriyorum ki hani daha geniş bir çerçeveyi size aktarabilmek için. Burada müşterileri seçtim mesela. Bir müşteriyle olacak. Müşteri de ya 2, ikinci 2 olsun dediğimizde seçiyoruz ve otomatik olarak daha önce kayıtlı olan müşteri bilgilerini burada getiriyor. Bu randevunun kaynağı nereden geldi? Etkinlik diyebilir. Etkinlikte görüştük, bir randevu oluşturuyoruz şimdi onun için. Hangi hizmetimizle ilgileniyor? Mesela şuradan şöyle şey yapalım. Sağlık, online eğitim. Böyle bir hizmetimizle ilgileniyor. Randevunun tipi nedir? Yüz yüze mi yapacağız, telefonla mı yapacağız, online mi gerçekleştireceğiz gibi. Mesela burada yüz yüze yapacağız. Randevu tarihi şu tarih olsun. Başlangıç saati seçiyoruz. 11 arası diyelim. Şöyle. Lokasyon olarak da Acıbadem lokasyon diyelim. Sorumuz da default varsayılan olarak ben geliyorum. Fakat siz bu randevuyu oluştururken farklı bir kullanıcıya da bu randevuyu assign edebilirsiniz. Tekrarlanan bir randevu. Yani hani bu şu demek oluyor. Yani mesela bunu 17.9'da gerçekleştiriyoruz. Fakat işte 10 defa daha tekrarlansın aylık olarak diye işte ne yapıyor sistem? 17.9, 17.10, 17.11, 17.12 gibi aslında tekrarlanan bir aktivite yaratmak gibi. Outlook'lardan falan da çok şey bildiğiniz. Yani bu bir eğitim setup'ı sattıysanız mesela bir yıl sürecek. Her ayda belli bir tarihte bu tekrarlansın diyorsanız da tekrarlanan randevuyu seçerek tek seferde 10 tane, 12 tane, yani burada 24 2 seneye kadar destekliyor. 12 tane, 12 aylık bir aylık döngüde randevu seti oluşturabilirsiniz. Açıklama, burada bir açıklamaya ihtiyaç varsa bu randevunun detaylarıyla ilgili girebilirsiniz. Açıklamadan sonra bir hatırlatıcılar özelliğimiz var. Bu randevu aynı zamanda hatırlatıcılara da eklensin mi derseniz hatırlatıcı kaydı da bir oluşuyor. Şimdi eklemeyelim. Bu oluşturulan randevuyu SMS ile gönder veya e-posta ile gönder. Müşterinizin SMS ve e-mail entegrasyonu yaptıysanız eğer, bunlar önemli, bu entegrasyonun yapılmış olması gerekiyor. Eğer diyelim ki SMS entegrasyonu yaptıysanız, buradaki telefon numarası doğru bir telefon numarasıysa bunlar önemli, kritik bilgiler. Bunu seçtikten sonra bir şablon size sunuyoruz. Şablonlarınızı özelleştirebiliyorsunuz kendiniz. Randevu alınmıştır şablonunu seçip kaydet dediğimiz zaman ne oluyor? Öncelikle bir randevu oluşuyor. Daha sonra da seçtiğimiz müşterinin telefonuna bir SMS olarak sizin belirlediğiniz şablondaki mesajı gönderiyoruz. Bunu kaydet diyelim. Şimdi göster diyelim. Şimdi kaydın içerisine girdik. Evet, randevu sayfamızın içerisindeyiz şu anda. Genel bilgilerle bizi karşılıyor sayfamız. Yahya 2, ikinci 2 ile alınan randevu şu an durumu aktif. Bu yukarıda favoriler özelliği tekrar var. Veya randevular arasında gezinmeniz için navigasyon bölümümüz de var. Favorileri ekleyerek hızlıca erişim de sağlayabilirsiniz. Bakın burada telefon numarası, işte randevu kaynağı, işte etkinlik, randevu tipi seçtiğimiz üzere yüz yüze, randevu tarihi, başlangıç bitiş tarihi, lokasyon, sorumlu gibi bilgilerle bizi karşılıyor. Açıklama varsa açıklama bölümüne girebiliyoruz. Burada değişiklik yapıp bunu kaydedebiliriz de veya olduğu gibi bırakabiliriz. Hizmetler bölümünde ise bu randevu ile ilişkili hizmetler, işte sağlık, online eğitim girişimler. Buraya farklı farklı hizmetler ekleyebilirsiniz. Hizmetlerinizi yönetebiliyorsunuz. Bunun için hizmetler modülünüzü aktif hale getirmeniz gerekiyor. Hizmetlerinizi sisteme ekliyorsunuz. Kategori, hizmet tipi ve hizmetin kendisi şeklinde. Burada da randevu ile ilişkili bir şekilde hizmet kaydı tutmak istiyorsanız da ilişkisel bir şekilde hizmetlerinizi buradan ekleyebilirsiniz. Ben bir tane eklemişim, sağlık online eğitim diye. Yani buradan neyi anlamış olduk? Bir randevu alındı. Bu randevuda sağlıkla ilgili bir online eğitim faaliyeti yapılacak. İlişkili hizmet de bu. Burada da notlar bölümünde de Şimdi bu kayıtla ilgili, randevuyla ilgili bir notunuz varsa, özel bir hatırlatma amacıyla kullanacağınız bir notunuz varsa, deftere yazar gibi, telefonunuza yazar gibi ilişkili şekilde bu kaydın detayında notları tutabilirsiniz. Sağ taraf, üst tarafa doğru ilerlediğimiz zaman randevunun kimle olduğu ve bayağı bir detaylı bilgi varmış. Buradaki espri de şu. Şimdi bazen buna tıkladığınız zaman çok küçük bir kutuyla karşılaşıyorsunuz. Bazen çok büyük bir kutuyla karşılaşıyorsunuz. Bak mesela bu şu anlama geliyor. Ne kadar çok veri girerseniz o kartla ilgili o buradaki detaylar o kadar artıyor aslında. Şimdi bizim seçtiğimiz bu Yahya 2, ikinci 2 ile ilgili birçok detay girmiş. Tabii bunlar hepsi fake bilgiler, gerçek bilgiler değil. Öylesine bilgiler, dummy bilgiler. Bakın mesela burada demiş ki bu müşteri daha önce kara listeye de alınmış gibi. Bu dinamik bir kutu. Müşteri detay bilgisi kutusu. Veri girildikçe genişliyor ve kara liste falan gibi bir takım işleri de özellikleri de devreye alırsanız detay bilgiler bölümünde bunu şey yapabiliyoruz, görebiliyoruz. Mesela kara listeye alınmış bir kişinin randevusu geldi. Bu diğer kullanıcı buna baktığında hemen ilgili kişiye bilgi verebilir. Ya bu sıkıntılı bir şey, bunu yapmasak gibi. Mesela hızlıca böyle bize bir bilgi vermiş oldu şu anda. Randevunun tarihi, saati gibi. Randevunun aşaması şu anda geldi mi, erteledi mi, iptal mi edildi. Burada yeni aşamalar da ekleyebilirsiniz. Bekliyor da diyebilirsiniz. Durumu aktif veya tamamlandı şeklinde değiştirebilirsiniz. Aşamalar aynı bizdeki o süreç şeyi gibi, funnel'ı gibi düşünebilirsiniz. Aşamalarınızı da ekleyip isteğinize göre yönetebilirsiniz. Biraz aşağı doğru indiğimizde bu randevuyu Outlook takvime gönder. Randevuyu ilgili kişiye SMS ile hatırlat. Randevuyu e-mail ile hatırlat. Randevuyu WhatsApp ile hatırlat gibi aksiyon butonlarımız var. Mesela burada randevuyu SMS ile hatırlat. İşte şu şablonu alıp işte e-mail ya da SMS şablonu. Hangi provider'ı SMS için kullandığınız provider'ları, entegrasyonlar videomuzda bunları anlatacağız. Birçok SMS sağlayıcısıyla entegrasyon gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela NetGSM demişiz. Şu telefon numarasına şu metni gönder dediğimizde aslında hatırlatıcı olarak karşı tarafa bir SMS göndermiş oluyorsunuz. İlk kayıt esnasında da bu gidebiliyordu. Daha sonra da SMS ile veya e-mail ile hatırlatma gerçekleştirebilirsiniz. Ve kopyalama fonksiyonumuz. Bir kaydı oluşturdunuz. Oluşturduktan sonra eğer bunu hani kopyalayarak çoğaltayım, ondan sonra bunları düzenleyeyim diyorsanız eğer kopyalama özelliğini de kullanabilirsiniz. Randevular tarafından ben pek önermem. Yani randevular çünkü biraz kişiye özel. Kopyalayarak çoğalttığınızda hatalı veriler oluşturabilirsiniz. Kaydı silme imkanımız var burada. Yapılacaklar ise hani özellikle uzun şeyle tekrarlanan dediğimiz biraz önce tekrarlanan şeylerde, randevularda, kayıtlarda veya daha böyle şimdi bir hedefi olan bir randevu, işte üzerinde 15-20 gün çalışacağız. Çalıştıktan sonra belki de başarımıza odaklı bir gerçekleşecek bir randevu gibi bir kayıt alıyorsak, şu an tamamen improvize konuşuyorum, doğaçlama konuşuyorum. Bununla ilgili yapılacaklar varsa liste olarak oluşturabilirsiniz. Yani müşteriyi düzenli aramayı unutma, işte tahsilatları varsa tahsilatlar için aramayı unutma. Bir sonraki ay randevusu gelmeden önce alo deyip randevusunu tekrar teyit et veya SMS'le gönder gibi aslında yapılacaklar varsa to do istediğimiz gibi. Hep böyle kağıtlara falan yazılır, bu telefonlara yazılır veya ezbere gidilir. Onları bir sefer bu kaydı yaptıktan sonra buraya girerseniz bunların görev mantığıyla, görev yönetim mantığıyla burada eklendiğini göreceksiniz. Bu da bir güzel bir özelliktir. Opsiyonel, bunlardan hiç sizi zorlamıyoruz. Eğer kullanırsanız sizin faydanız olur. Etiketler ise bu girilen kayıtları etiketlemek, işte mesela yeni müşteri, buna mesela şey diyelim, değişiklik olması için buna mesela potansiyel diyelim aslında. Yeni müşteri değil diyelim. Potansiyel. Şimdi ne oldu? Biz bu randevuya bir etiket koyduk. Potansiyel. Şöyle ana sayfadan girdiğimiz zaman işte etiketlerimizde potansiyeller neler dediğimizde tek klikle potansiyel etiketi girilmiş randevularımızda erişebiliyoruz. Etiketlerle ilgili detaylı bir video hazırladım. Bunu buradaki çalışma mantığını, metodolojisini ve oradan takip edebilirsiniz. Burada aslında çok dinamik bir arama, sorgulama sistemine sahip olmuş oluyorsunuz. Segmente etmiş oluyorsunuz aslında kayıtlarınızı. Potansiyel diye bir işte potansiyel kayıtlar, ürün satışları, işte potansiyel satışlar, teklifler, fırsatlar, randevular gibi şeyler oluşturabilirsiniz. Kayıtlar oluşturabilirsiniz. Ve tek tıklamayla bunların hepsini size listeleyip hızlıca aksiyona gidebileceğiniz bir esneklik size sağlıyor. Esnek bir segmentasyon ve raporlama aracı olarak düşünebilirsiniz. Sosyal medyadan da çok sık karşılaştığımız hashtaglerle aşağı yukarı aynı mantıkla çalışıyor. İlişkili satışlar, bir satış kaydı girerseniz eğer, bu bir satışa dönüşen bir şeyse, randevuysa ilişkili satışlar burada yer alıyor. Buradaki özelliği satışlarla ilgili videomuzu hazırlarken biraz daha detaylandıracağım. Satış modülünü anlatacağım size. Satış modülü esnasında bunların ikisinin arasındaki ilişkiyi de hep birlikte inceliyor olacağız. Hatırlatıcılarımızda biraz önce söylediğim gibi kayıt esnasında oluşturabilirsiniz veya bu randevuların tabii şimdi karşı tarafa hatırlatılması imkanı da var. Siz müşterinizin bilgisini verdiyseniz, e-mailini verdiyseniz belli aralıklarda ve verdiğiniz tarihte ilgili kişiye dışarı e-mail de gidebiliyor. Hem hatırlatıcılarımızda hem otomasyonlarımızda böyle fonksiyonlar var veya kendinizi hatırlatıcı olarak tutabileceğiniz bir yapımız bu. Her modülde bunu anlattığım için tekrar detaylı bir şekilde girmiyorum. Randevuların genel yapısı bu şekilde. Şimdi Bir şeye bakalım, gösterge paneline bakalım. Oradan da ayarlara doğru ilerleyeceğiz. Bunun ayarlarında biraz kritik konular var. Size bunları anlatmam lazım. Gösterge panelimiz bizim bugün gelen randevular, kaçı açıldı, kaçı kapatıldı. Bu ay gelenler, toplam gelen gibi. İşte görüntülü görüşme ile ilgili işte böyle bir dashboard elementi koymuşuz. Randevu tipi bazında adetler, son gelen randevular, en çok tercih edilen hizmetlerimiz, en çok tercih edilen lokasyonlar, en çok randevu alan randevu sorunları gibi bir takım görsel ve text içerikli raporları dashboard'umuz üzerinde veriyoruz. Ama her zaman dediğim gibi özel rapor mantığıyla da kendi raporlarınızı da geliştirebilirsiniz. Şimdi buradan şu ayarlara doğru ilerleyelim. Şimdi bizde bizim online randevu sistemi denen bir yapımız var. Şimdi böyle bir link geliyor size. Tabii şimdi bu benim lokal ortamım olduğu için farklı bir adres görüyorsunuz ama siz de muhtemelen https app.dinamiccrm.com appointment ID işte bir uzantılı böyle bir link göreceksiniz. Veya bizden özel bir kurulum aldıysanız kendi web adresinizi göreceksiniz. Örnek veriyorum CRM benim domainim.com şirketim.com/appointment gibi. Şimdi böyle bir online randevu şeyimiz var. Derler. Yapımız var. Bu Calendly'den falan da aşina olduğumuz aslında. Burada sizin kendi firmanızın ismi yazıyor. Burada kullanıcılara mesela şöyle bir seçenek onu diyelim dediğimizde mesela şu tarihte saat işte 10'a seçildi. Bilgileri de alarak aslında müşterinizin sizde bir randevu oluşturmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu sizin sayfanız oluyor. Bu kaydedildiği zaman sizin veri tabanınıza otomatikman randevu kaydı oluşmuş oluyor. Aslında bu piyasadan da bildiğimiz bazı araçlar var. Sadece bu işi yapıp da iyi abonelik ücretleri alan, onların böyle biraz primitif bir versiyonu. Bunu da testleriniz arasında değerlendirirsiniz. Kullanan da birçok kullanıcımız, müşterimiz var. Şimdi burada bazı kurallar var. Mesela bu kurallar nelerdir? İşte sizin çalışma saatleriniz, işte lokasyonlar ve özel günler gibi. Bu çalışma saatlerimiz bizim merkezi bir yapıya sahip. Bu çalışma saatlerinizi bir kere set ettiğiniz zaman hem randevularda hem de uygulamanın chat vesaire gibi çok bir şekilde yani sizin mesainizi takip ederek müşteriye hizmet verecek bir takım servislerimiz buradaki tabloyu kullanıyor. Burada çalışma saatlerimizi işte pazartesi şu saat aralığı, salı şu saat, işte cumartesi pazar kapalı falan gibi oluşturduğumuz zaman, set ettiğimiz zaman bu randevu sistemi de hem bizim buradan oluşturduğumuz yeni randevu hem de webten müşterilerinize paylaştığınız randevu sistemi sizin çalışma saatlerinizi baz alarak çalışıyor. Yani siz ben pazar günü çalışmıyorum derseniz kullanıcılar şeyi seçemiyorlar.
Randevu oluşturamıyorlar. Yani dolayısıyla entegre bir şekilde çalışıyor. Burası kritik. Lokasyonlar hep böyle bütün video boyunca bahsettim işte hangi lokasyonda olacak bu randevu gibi. Online sizin lokasyonunuz yoktur. Tek bir tane vardır. Genel merkez online de diyebilirsiniz. O lokasyonda mesai başlangıç bitiş saatlerini buradan set edebiliyorsunuz. Lokasyon bölümlerini buradan yönetebiliyorsunuz. Çalışma saati lokasyonu ek olarak bir de özel gün var. Yani hani siz cuma günü 8 ile 17 arası mesela ben müsaitim dediniz. Ama üzerine mesela bir de o gün bayram olduysa eğer, bayramda o gün çalışılmayacaksa o tarihi verirseniz iş yeri kapalı derseniz burada özel gün olarak. Dolayısıyla orada cuma günü 8-17 arası, 7-17 arası çalışıyorum dediniz. Aslında aktifsiniz ama üzerine eklenen bu özel gün sayesinde onu da eziyor. Dolayısıyla bayrama size randevu almıyor. Alınmamasını sağlıyor. Şimdi bu online'da hem müşterileriniz tarafında biraz kolaylık sağlıyor hem de birden çok lokasyonda çalışan şeylerimiz var, kullanıcılarımız oluyor. Öyle bir pozisyonunuz varsa, global bir şirketsiniz mesela, ülkedeki dinamikler çok bilinmiyorsa, yani bunlar kendi iç kullanımımıza da işe yarayan özellikler oluyor. Yani mesela Avrupa'da çalışan bir elemanımız Türkiye'deki bir tane doktor için, işte dişçi için diyelim mesela bir randevu alacak. Fakat buradaki şeyi bilmiyorsa yani orada da bu özel günlerde çalışma saatleri kurtarıcı oluyor. Bunlar kritik konular. Biraz daha aşağı doğru inelim. Randevu zaman aralığı her 5 dakikada bir randevu alınabilsin, her 10 dakikada bir, her 15 dakikada bir alınabilsin gibi aslında buradaki intervalları belirleyebiliyorsunuz. Arka arkaya alınmasın. Yani her saat başı randevu alınsın diyorsam işte her 30-60 dakikada bir derse ki randevu arasını koruyor sizin için saat. 1'de, 2'de, 3'te, 4'te, 5'te, 6'da alınabiliyor gibi. Burada default'ta 5 demişiz. Öğle yemeği saati yine bu çalışma saati özel günü bir de ek olarak öğle yemeği içinde bir saat belirliyorsanız eğer, işte burada 12.30 demişiz. 12.30 ve 30 dakikalık böyle bir aralıkta 12.30'da 13 arası da size randevu aldırtmıyor sistem. Randevu sorumlusu da default olarak varsayılan da bir kişiyi seçebilirsiniz yani. Randevuyu oluşturan başka bir kişidir. Şirketin sekreteri olabilir. Sorumlu ise randevulara bakan başka bir asistan arkadaşımız olabilir. Dolayısıyla her seferinde girip onun ismini seçtirmek yerine bir sefer buradan ayarlarsanız randevuları almakla sorumlu kişi aldığı zaman otomatik olarak diğer kişiyi de burada assign etmiş oluyor sisteme. Biraz aşağı doğru indiğimizde de lokasyon, randevu tipi, hizmet, randevu aşaması gibi aslında birçok modülü de özelleştirebileceğimiz alanımız mevcut. Yani kaynakla kullanmak istemiyorum, ilişkili satışlarla işim yok, satış yapmıyorum veya tekrardan randevu gibi özelliklerle işim olmaz dediğiniz noktada bunları açıp kapatabiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz. Ana kayıt sahibinin randevu sorumlusu gibi böyle ilginç bir takım aksiyonlarımız da var burada. Ayarlar bölümünden de bunlara bakabilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.